Arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Pixel Gun 3'te videosunu çekiyorum.
Pixel Gol 3 değil lan.
Gol!
Gel. Çakarım bak bir beşlik.
Gun.
Gol.
Şimdi
13 gol.
Hangi yere girsek?
Sen bir hem de hiç kapanmadı.
Beyler, burası var ya, burada var ya 6 lira geliyor.
6 lirayı da öpüyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün size bir şarkı göstereceğim. Çok süper şarkıdır. O şarkıyı her zaman dinleyin, öğrenin, okulda söyleyin.
Hayır söylemeyin. Mal gibi şarkılar biliyorlar.
Hı hı.
Ben şu anda videodayım. Beyler, ben bu arada silahlı Minecraft'ta bu silahı aldım. Ben bu silahı aldım.
Basın gidin şuradan.
Arkadaşlar, Pixel Gol 3'e hoş geldiniz.
Susun.
Ben bu arada Arda. Oo.
Beyler, izliyorsunuz değil mi? Aa beyler. Sesi full kıstım.
Gel lan sen. Gel lan buraya.
Şu an.
Şu an yerleri yaratan.
Kaan, bak hangi silahı aldım.
Teşekkürler.
Yaşatan.
Ben Serkan'la beraber şu
Derman
<coughs> Ay durun beyler. Ben videoyu durdurup geliyorum.
Şarkı açacağım.
Bu videoyu